Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve arkadaşlar e, Brawl Stars beleşe yedi tane mega kutu ve kırk iki tane star hediyesi veriyor. Ve bana da mega kutudan hemen göstereyim. Pembe ve Larry ile Larry çıktı. Mortis de açtım arkadaşlar. Yani şu an yirmi sekiz tane karakterim var. Yani burada bakın tam tekliflerde veriyordu. Ben açtım onları. Videoya başlamadan önce açmıştım. Evet, şimdi arkadaşlar bu arada ben yedi bin dört yüz on sekiz kupa oldum. Ya bugün yedi bin beş yüz olmayı planlıyorum yani. sekiz bin olursam da zaten Rico'yu açıyorum. Sonra Pipe, e, Griff'i, Griff'i açacağım. Griff'in de yarısı falan muhtemelen bir yarısı falan e, doluyordur. İşte öyle. Evet, şimdi Larry ile Larry ama Larry ile Larry ile Allah'ım bu nasıl bir isim? Ben sana Larry diyeceğim arkadaşlar çünkü çok zor bir isim. Larry. Evet, Larry diyelim çünkü biraz İngilizcem kötü arkadaşlar. <laughs> Ya biraz. Sadece isim zor, o kadar. Evet, Larry ile Larry ile ee, tek hesaplaşmaya girdim. Oo, oo gebertiyor. Çok gebertiyor abi. Evet, buz dikkatli. Buzdan dikkatli olalım burada bir. Dikkatli dikkatli şu an ilerliyoruz. Evet, devam ki. Hemen şundan. I am Ramos. O sırada gerçek Ramos'tur. Kardeşim bak, kaç kaç kaç. Anana kaçtık. Lan boku yedik, adama bak ya. Benim sinirlerim bozuyor, adama bak. Öyle bir adam ki yemin ederim. Tövbe estağfurullah. Öldürdüm mü helal olsun, öldürmüş vallahi. Hıyarto bir de alsaydın ya. Allah'ım yarabbim. Evet. Devam ki. Üf, şurada iki tane var ama almaya birazcık korkuyorum. Bismillah. Lan daha bende altı tane var. Nerede hesaplaşma oldu? Neyse sorun yok. Devam ki. Anana. Allahu Ekber. Hadi. Hadi öl bak Allah. Öl lan öl. Öller. İşte bu be. Evet, sen de iyi oynayamıyorsun. <laughs> İşte bu. Arkadaşlar bu arada ben Edgar'ı, e, Dynamike'ı falan dokuz seviye yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Edgar, Bo, Shelly, Dynamike ve Penny'yi yükselttim. Star hediyesinden böyle e, güç puanı falan geldi. Hiper şarjı alamıyorum çünkü on bir seviye değil.
O iki bin beş yüz mücevher iyiymiş, iyiymiş. Oha, Supercell iki bin dört yüz D P katlayıcı yirmi dokuz elmas. Aa, nefesim yetmedi gerçekten. Evet. Bu da bizim kulüp. Arkadaşlar bizim Seko'ya mega kutudan Meg ve Otis çıktı. Bakın göstereyim. Otis ve Meg çıktı bizim ee, Seko'ya. otuz beş tane var Seko'nun. Arkadaşlar bu arada bu oyuncu simgesine Brawl Stars verdi.
Wow, hardcore.
Nasıl verdiğini hemen size söyleyeyim. Şimdi YouTube'da Brawl Stars'a girin, o, o yeni bir video paylaşıyor. İşte orada da bir kod veriyor, ona tıklayın. Ee, işte Google'a götürecek sizi. Sonra oraya tıklayın, ödül almak istiyor musun diyecek. Evet deyin. Size işte ee, bu simgeyi verecek. Bakın göstereyim. Bu simgeyi size verecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada ben Edgar'a yeni kostüm aldım.
YOLO! Woo!
Bu kostüm işte. Güzel. Evet, devam ki. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ya gene yüz kırk yediye düşmüşüz. Lan bir yüz elli olamadım gitti ya. Lan yüz elli olayım arkadaşlar. Beni yüz elli yapın ne olursunuz. Aa çok kolay. Orada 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 orada. Yok çok da kolay değil. Brock biraz sıkıntılı ama bu biraz mama gibi ama anne gibi. <laughs> Anne gibi de hiç gördünüz mü? Ben hiç görmedim.
Let's do this.
Arkadaşlar bu arada e, hasta oldum yani, burnum tıkandı, bir geçmiş olsun alırım. Bak sesim böyle çıktığına bakmayın, burnum tıkalı çünkü. Lan Byron zehirliyor beni. Böyle koyalım. sekiz bitti. Evet sekiz bit. Evet. İşte bu. Yes be, işte bu. Ve hileler gücü. Ana yedi kişi daha yok edersek star, star hediyesi veriyor bize. Evet. Arkadaşlar bu arada şimdi yirmi sekiz karakterim olduğu için yorumlara hangi karakteri seçeceğimi, yani yorumlara hangi karakteri seçeceğimi yazabilirsiniz. Lan oğlum böyle tövbe estağfurullah ya. Takımdan ayrılalım, ben artık şu takımdan ayrılalım. Görmek istiyorum. İşte sonra A dört aşiret bunu ben lan ben bunu niye şikayet anana yanlışlıkla şikayet ettik şeyi, neyse sorun yok ya, bir şey olmaz.
Ya oraya da işte onu yazmıştım. İşte gelen kutusunda arkadaşlar şey olacak. Ha bakın oyuncu simgesi gördünüz mü? Kişisel itibarım itibarım falan filan falan filan. Evet arkadaşlar, bu arada ben ee, aşamalı artık kendimi gösterebiliyorum. Bakın şimdi. Eee kişi, ee, Allah'ım yarabbim. Bak adını unuttum. Tövbe. Hani en sevdiğim savaşçıyı seçtiğimiz yer var ya, işte orada alttan yapıyormuşuz. Oo, burada bir tane var maşallah. İki tane. İkisini de alıyoruz. Aa, burada da bir tane beleşe varmış. Bu beleşi de alıyoruz. Beleş mal baldan tatlı. Beleş buldum mu alacaksın arkadaş. Kaç kaç Allah seni. Lan eşi Allah seni ne etmeye. Kaç kupa. Ha, iki kupa kay. Aa pardon bayan, benim yazdım. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım. Pardon bayan. Bu benim arkadaşım. Ondan çok karakterim var ama yanında. Olsun. Evet, bu benim arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşımla da birkaç maç yapar sonra zaten tek oynamaya başlarım.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar bu arada biz şu an biz çift hesaplaşma oynuyoruz. Ama biz üç kişiyiz çünkü Larry ile Larry de süper güçte bir kişi daha çıkıyor. O da yani iyi öldürüyor yani, ben seviyorum. Ya ben Rico'yu arkadaşlar çok istiyorum çünkü Rico bayağı güçlü ve çok fena hasar veriyor yani. Böyle duvardan öbür duvara şey yapıp kişi, e, öbürlerini öldürebiliyorsunuz.
Play nice, everyone.
Evet. Lan oğlum onda bir şey yaptım. Oo, öldürdün lan, helal olsun vallahi. Azat'ın annesi, tövbe estağfurullah, böyle isim olur lan. Yıldız Şeli, abi bunu görünce aklıma ilk iki bin on sekiz geliyor. Bak, bak ben şu an üç kişiyle çift hesaplaşma oynuyorum. <laughs> Bak, baka bak. Çok iyi öldüreceğiz, çok iyi öldüreceğiz, çok iyi öldüren adam şey on tane mi? Yok. Çıkartma. Aa, geberdim arkadaşlar. O da geberdi. Oha Griff. Oha. Bir tane var orada.
Ya oğlum. Şimdiki ilk takıma Allah rahmet eylesin diyorum. Evet. Evet şimdi bir maç yaptık sadece onda. yedi yüz elli bir yani. Şu ana kadar üç kupa kaybetmedik.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar sence, sizce simge olarak hangisini seçeyim? Edgar'ı mı seçeyim yoksa böyle yukarılardan falan şeyler mi seçeyim? Yoksa aşağıdan mesela Brawl Stars'ı mı seçeyim, şunu mu seçeyim? E şu an ben de Brawl Stars var mesela.
You can't make me!
Ya abi ben Brawl Stars gerçekten Brawl Stars hastasıyız. Neyse. Evet devam ki. Lan niye savaş topu oldu bu? Arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum. Ben savaş topu yapmadım. Yani yanlışlıkla savaş topu oldu. Ama olsun ya. Zaten savaş topu da oynayalım. Leri leri bakalım savaş topundan nasıl olur.
You will pay for your insubordination.
Oo, çok iyi. Hop. Tek tıkla gol. <laughs> Aklıma e, yemek sepeti ge e, getir yemek geldi. Yemek sepeti aman getir yemek diyoruz. Ben niye yemek sepeti diyorum? Tövbe estağfurullah. Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında, kapında. O zaman arkadaşlar aklımda Draco var, kapıma Draco mu koyacak? <laughs> Aklıma ana aklımda Ronaldo var, o zaman bana Ronaldo koy lan. Ronaldo gelsin. Hadi atacaklar, atacaklar. Oh be. Baba bak sakın ölme, öldür oğlum, ölme. İşte bu be, işte bu. Savaşta bunlar çok iyi oynuyorlar ha. Helal olsun valla. Kaç kişi? Üç, yok. Evet üç kişi öldürmüşüz. Oo sekiz kat sekiz oynuyor. Aa üç kişi. Tamam hadi. Gidelim tane tekrar oynaya basalım. Evet. Arkadaşlar bu arada yorumlara e, ben de V S atmak veya ben de takım olup birlikte oyun e, maç yapmak falan isteyenler varsa yorumlara yazabilir. Ben de size I D'mi söylerim yani, sorun yok. Siz bana zaten deseniz e, Selin gel V S atalım. Tamam ben de size I D'mi veren, veririm yani, V S atarız. Takım oluruz. Oğlum ya bunlar biraz iyi oynamaya başladılar. Lan ben niye geri veriyorum aldığım şeyi Allah'ım ya. Bak öldürün onu, öldür onu, helal olsun vallahi. Oha. Cin ne yapıyorsun Cin ya? Lan ben niye... Tövbe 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 tövbe. Tövbe estağfurullah tövbe. Tövbe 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 tövbe. Şöyle atalım. Helal olsun. Orayı, orayı da o, o nerede? Nereye saklandılar ki acaba?
Ölme ölme ölme. Pas ver pas. Pas ver, çok kişi geldi. Yok pas verme ya. Ne bileyim ben bunun süper gücü olduğunu. Allah'ım tipe bak, bir de gidiyor. Allah'ım ya. Bak sinir edecekler ha. Ya gelin arkadaşlar, biz niye oradan gidiyoruz ki? Orada zaten full dolu. Oo hızlı gidiyoruz. Cin bak elleme beni. Vallahi gol atarım böyle koyarım. Sakin. Sakin. Oha altı kişi ama beş kere de ölmüş. Adam beş kere ölmüş. Tebrikler arkadaşlar. Sağ olasın, sağ olasın. Oğlum bu çocuk da hep tekrar oynaya basıyor. Ben de tabii ki basıyorum yani, çocuk iyi oynuyor. Ben sevdim çocuğu. Ama çocuk beş kere ölmüş yani. Ama beş kere ölmüş. Ben bir kere öldüm, üç kişi öldürdüm yani. Ama çocuk gene oldu falan yani. Çocuk gene iyi oynuyor. Bu ne ya? Bize niye bok geliyor kardeşim? Bok Spike geldi bize şu an. Lan oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Taraya taraya dikkat, taraya dikkat, taraya dikkat. Çok iyi. Lan bok atıyor, her yeri bok yapıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Spike'da en mide bulandırıcı kostüm bu arkadaşlar. Evet. Oğlum bu ne ya? Ses de geliyor. Tövbe tövbe. Allah'ım sen bana sabır. Lan bu ne? Bok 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 dünyası atıyor çocuk ortaya her yere. Ben böyle bir bok sever kişi görmedim. Çocuğun galiba boku mu ne gelmiş? Atıyor bak, atıyor. A atsana geri zekalı. Bak bak bir de havalı havalı atmaya çalışıyor. Sen tipine tövbe ya. Oo üç kişi öldürmüşüz. Güzel. İşte çok iyi. Mükemmel ya. Tamam artık ben oynamıyorum yani yeter. Aha star hediyesi geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Rare.
Abi böyle şey de olmaz ama. Bir tane geliyor, ne oluyor?
Super rare.
Bir tane gelecek. Evet.
Rare.
Aa on kredi. Allah ne verirse.
Super rare.
Ya Allah'ım lütfen bak ya.
Rare.
Lütfen bir tane bir karakter. Bir karakterden ne olacaktı ki ya? Ben Larry Larry yükselt. Bir dakika, kim yükseliyor ki oğlum, ben anlayamadım ki.
You have broken the law!
Larry Larry. Evet güzel. dokuz kademe. Hmm. Aa yetmiş sekiz oldu. Ne ara lan? Bulayım. Evet bakalım şöyle bir görevlere göz ucuyla. Ya ki Brawl Pass alsın. Bak hepsi hazırda duruyor. Lan ben oyuna girdim yanlışlıkla. Lan maça girdim ben yanlışlıkla ya. Neyse bu maçı da bir oynayak. Hadi bakalım.
Optimism boost engaged!
Larry'le Larry'le bayağı iyi oynuyor ha. Bundan sonra bir tane Pam'la oynar.
Yani.
Lori won't like
Çok iyi, çok iyi. Devam ki böyle. Böyle devam edin. Lan oğlum şurayı biraz çıksın oğlum. Lan Rico bak adam ol, benim sinirlerim bozma. Top nerede? Top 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 top.
What a great effort!
Yani Allah'ım ya. At at onu, at onu. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Billahi helal olsun.
This will be a great day.
Armored and ready for carnage.
Tövbe. Allah'ım ya. Allah Allah.
You did really well.
Kaç kaç. Lan vurmayın bana, vurmayın. Lan adam gole gidiyor. Durdursanız adam gol attı ya.
The rule book is my secret weapon.
Ya oğlum bir düşün ya.
Don't be fools. Follow the rules.
Dakika bir gol bir ya. Gerçekten sinirlerim bozuldu ya. Lan internet elim çek, çek yani. Kendimi çok sinir ediyorum. Aha da böyle. Aha da böyle koyar.
Which man win?
Öldü.
You chose me as a victim.
Allah'ım tam gol atıyordu, son anda öldürdüm.
I am honored.
Lan ben de internet çekmiyor. Ha, tamam tamam. Şöyle köşeden köşeden.
You chose me as a victim.
Lan orada olduğumu sen nereden biliyorsun ya?
I am honored.
Allah'ım sen bana sabır ver.
I take it as inspired.
Bak şu an maç bir bir, bir kişi gol atarsa şu an bitiyor. Hayır bak Berry'le Levre. Hayır.
Obeying rules? Time for some real action.
Lan hayır. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız istediğiniz editi yapabilirim. Mesela atıyorum Icardi editini. Hemen size Icardi editi yaparım.
Lori won't like the rules.
Yani o yorumu görür görmez Icardi edisi yaparım size.
Obeying rules?
Evet.
Very nice, everyone.
At onu. Lan niye ölüyorsun? At diye. Şu an on yedi, on beş. Hayır, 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 hayır.
You chose me as a victim. I take it as inspired.
Lan üzdüm ya. Hayır bak eğer bu maçı kaybedersek helal olsun lan. Allah helal olsun.
Play nice, everyone.
Helal olsun. Helal olsun. Son evet uzatmalar. Yürü yürü çabuk çabuk çabuk. Çocuğum yürü bak, ben öleceğim. Bana verme topu, ben öleceğim. Öldürün topu, alın anında gol atın ben.
Obey, obey.
Lan oğlum topu bırakın. Allah'ım sen bana sabır ver. Öldürün lan şunu.
Rules rule the world.
Ben de buna gidiyorum.
What a great effort.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ya Rabbim.
I need to go and get some more
Alacağım, gol atacağım. Çok zor bir şey değil bu. Evet işte bu ya. İşte bu aradığım şey. Çok iyi.
Play nice, everyone.
Alıp gol atacaksın. Bu çok zor bir şey değil. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.